Değil lan o kadar. Hadi göster hadi. Oo. Lan dondu lan dondu lan. Ama bende de ara sıra donuyor. Hareket etmiyor. Oy siktir. Bu ne oğlum, senin videonda sen konuşmuyorsun. Canın doldu değil mi? Sen biraz kim aldın? Ben sana salayım bence. Ben sana bence biraz salayım. Ne yapıyorsun ya? Ben biraz salsam sana. Tamam gel vur hadi gel. Hadi. Ay vuramıyorum. Vuramıyorum. Kör oldum dur. Kör oldum dur. Dur vuramıyorum lan. Neredesin, kör oldum. Aa vuramadım ya. Sen var ya. Şimdi sevdiğin silaha geçti mi? Ya telefon. Ben de vurur musun telefon? Ne yapayım, vurayım mı? Ya ne yapayım, ölmesin. Bu benim sorunum değil. Uzi var ha. Ben burada oraya sprey atamam Uzi'yle. İmkanı yok. Hemen. Sen niye video çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Bunlar video çekiyor değil mi? Ya koyma, asansör yok. Ama Yunus sen böyle oynarsan video olmaz ha. Sen hala video çekiyor musun? Sen hala video çekiyor musun? Yani bunu video atarsan yani biraz ayıp olmaz mı? Kaç şu an kaç yaş biliyor musun?
Atabilirsin atabilirsin. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun ya? Ya o nasıl ya? Ya sen nasıl geliyorsun ya? Oğlum, hayır hayır. Dur. Yok. Level'ı çevir seni bir çok be sustum. Şu an ben çevirmez miyim şimdi? Yunus, sen baga giriyorsun ha. Hayır. Ben şimdi çevireyim mi? Yok hala yenilmeye devam edeyim mi? Dur bekle, ben çevireyim yeter. Ben seni vurayım emoji çekeyim bekle. Ben seni vurayım emoji çekerim.
Hadi ya. Al öndeyim. Ya, ya Yunus ya, yapma şunu ya. <laughs> Yok. Ha tamam gel. Yok sen sıkacaksın, ben biliyorum. Sen sıkacaksın. Senin huyunu biliyorum ben. Al hadi. Şimdi ne yapacaksın sen? Sen vururum ha. Vurayım mı sana? Oğlum hayır, vururum ha. Kafana. Haydi lan. Vururum ha. Bak silahın da yok. Silahın da yok. Emoji hayır lan sana. Emoji mi çekiyorum bana? Yo şu an yok, yok ki. Bende yok. Yok ki. Şu an. Al bunu çek. Sen niye şimdi bu? Bu niye şimdi? Bak kartalım geldi yani, görüyor musun? Lan sen ay vururum ha. Ne sıkıyorsun lan? Ya, ne vuruyor? Ya da <laughs> ay yeter. Hala videoda mısın? Yunus buralara koymasam lan. Nasılsın ya? Yo yo, abone ben olmayın, like atmayın. Çöp, çöp gibi diyor. Bu bok gibi. Hiç.